Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen ve ben Payday oynuyoruz. Payday serisine devam ediyoruz. Bugün Diamond Store çekeceğiz. Biraz zorlu olacak.
All right, get ready.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada.
Zorluk seviyesini düşürdük ama Diamond Store'da daha zor oluyor oynaması yani.
Aslında overkill'de de yapabilirdik de kendimizi zorlamayalım dedik.
Aynen. Şimdi bu sivili ne yapacağız abi? Kamera da var.
Ya boş ver onu şimdi, dur. Hallederiz.
Takayım mı maskemi?
Tak. O sivili hallet. Geleni geçeni şey yap.
Do I walk through the valley and Now get down.
Abo sivil geliyor abi. Abi sivil geliyor.
Don't get ideas.
Yatır yere.
Down on your face, everybody.
Ama çok uzakta yattı.
Ya çaktırmadan hemen onu at.
Be cool. Come on. Get down.
Yanında biri mi var senin?
Follow me. Come on.
Hayır.
Sivil var abi, al onu.
What I say?
Ben pager yapıyorum şu an.
Follow me. Eat that dirt.
Kaçıyor Mustafa, kaçıyor.
Stay where you are. Be cool.
Tamam, hallediyorum.
Follow me.
Aldım ben onu. Aldım ben onu şimdi.
Bayağı gitmiş ha. Pager'ı bitirdin mi?
Bitirdim.
Tamam. <clears throat> Polis var.
Hepsini içeri sok hadi.
Polis var. Güvenlik yani.
Follow me.
Dışarıda mı o?
Güvenlik geliyor. İndirdim.
Oğlum nasıl indiriyorsun?
Abi
Orada iner mi o?
ne yapayım, silah çekti.
Ya sen sivilleri direkt içeri alsaydın ya.
Sivilleri alırken gördü zaten Alperen.
Ya.
Olacak ya, ilk deneme, hadi bir şey olmaz.
İstersen sen kapıyı aç, ben orayı halledeyim.
Aynen, daha iyi olur.
All right, get ready. Get me the required amount of bags, and I'll meet you at the safe house.
<clears throat>
Get into the store, watch the civilians, watch the cameras, and get it done.
Dur biraz bekleyelim.
Neyi bekliyoruz?
Bir tane adam geçecek şimdi buradan, onu bekliyorum.
Sivili mi?
Evet.
Bak bu sefer kamera yok.
İyi. Dur ben bir bakayım geleyim şöyle.
Aynen bir içeriye bir baksana ya. İçeriyi bir kontrol et.
Şu an hepsi yukarıda galiba.
Ablacım içme, kötü alışkanlık bunlar ya. Kendini zehirliyorsun.
Dışarıda polis var mı bakayım geleyim.
Burada şu an iki sivilim var.
Tamam bekle sen, geliyorum.
<clears throat>
Güvenliklerin hepsi yukarıda lan.
3 oldu.
Tamam o gitsin.
Bence de gitsinler, öyle başlayalım. Oha, abla çöp kutusunun üstüne tırmandı.
Tamam sen tak. Sen tak hadi.
Kapıyı açıyor muyum?
Aha.
Tamam, hadi bismillah.
All right, game time.
Güvenlik var değil mi içeride? Girer girmez indiriyorum yani.
Al onu. Sıkıntı yok.
Not much going on, to be real honest with you.
Pager yapıyorum şu an.
Yap, ben şunu alacağım şimdi.
Tamam. Çantaya koyayım mı bu cesedi?
Şuradaki polis gitsin de bir. Sen dışarı çıkma ha. Kameralara bak.
Cesedi çantaya koyuyorum. Koydum hatta.
Tamam.
Sen şurada dur ver.
Şu sürtüğü alayım da ben bir.
Good luck, buddies. Get down on the ground.
Ne yaptın abi?
Down on the ground.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Come on.
Kapıyı kapatamıyor muyuz?
Come with me. Move it. Come on, come on.
Kapatamıyorum.
Şimdi.
Come with me. Move it.
Şu hemen girsin de.
Come on, come on. Come on. Come along now.
Dışarı polis çıkarsa söyle.
Tamam.
Şimdi üst katta kim var?
Üst kata bakıyorum. Bir kişi var. Bir tane güvenlik var.
Müdür nerede?
Bir tane güvenlik var sadece.
Asistan nerede?
Asistan arıyorum. Asistan aşağıda. Galiba.
Dur. Yukarıda kaç kişi var şimdi?
Yukarıya şimdi asistan ve güvenlik var şu an yukarıda.
Tamam.
Sen neredesin?
Stay down.
Şu kapının oradayım. Şu kadını arıyorum.
On the ground.
Tamam. Şimdi
Come on. Come along now. Come on, come on. Come with me.
Sen aklında tut da aşağıda kim var, yukarıda kim var?
Move it. Come on, come on.
Kim nerede?
şu an yukarıda 3 kişi oldular.
Come with me. Move it.
Tamam.
Stay where you are.
2 güvenlik bir asistan var.
Asistan. Ha tamam.
Güvenliğin biri aşağı iniyor.
Şunu da koyak da.
<clears throat> Tamam, bir güvenlik bir asistan var. Bir de merdivenin hemen girişinde bir tane kamera var. Dikkat et.
Kamerayı sen bakıyorsun, sıkıntı yok. Şimdi bir güvenlik bir asistan mı?
Doğru lan. Unutmuşum ha. Asistanla güvenlik aşağı iniyor. Şu an yukarı temiz. Bekle.
O zaman bekleyeceğiz.
Gir o kapıdan.
İçeride bir güvenlik olana kadar.
Ya da girsem mi?
Gir şu an. Şu an temiz yani.
Ama ikisi beraber de çıkabilir yukarı. O zaman bir şey yapamam.
Ben oraya bakayım. Şu an temiz yani.
Bak ben kapıyı açınca sen yanıma gel o zaman, tamam mı?
Yanına geleyim. Arkadan mı?
Evet. Merdivenlerden.
Tamam. Şu an temiz, görünüşe göre yukarıya çıkan da yok. Arkadan güvenlik geliyor. Arkaya geldi yani.
Tamam ben onu alırım. Bekle sen. İyi oldu.
Benim odaya doğru geliyor.
İyi oldu iyi.
Durdu orada.
Gelsin gelsin.
Geliyor. Bekle.
They haven't seen us.
Dur bakayım.
Al şimdi.
No sudden movement. Just don't shoot.
Tutukladın mı?
Tutuklamıştım da sonradan öldürdüm.
<laughs>
Biri falan geçerse görür.
I think I got the radio wet when I was washing hands.
Bunlar yer değiştirmiyor biliyor musun? Lan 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 hayır hayır.
Ne oldu?
Down on the ground.
Tamam dur sakin.
And don't move. Come on, come on, come on.
Gören mi oldu?
Bir gördü de aldım hemen.
Come on. Come along now. Come with me.
Şu an yukarıda güvenlik ve asistan var.
Move it.
Lan gören görene ne oluyor lan?
Abi dikkat et ya, bu sefer batırmayalım.
Come on. Come along now.
Kız gel buraya.
Come on, come on.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Dışarıya güvenlik geliyor.
Come along now.
Dışarıya mı geliyor? İyi iyi gelsin.
Evet.
Come with me. Move it.
Dikkat et.
Oğlum hepsini soktuk buraya ya.
Döndü şu an. Geri, geri içeri giriyor şu an.
İçeri girmez o, arkadan dolanır.
Arkadan mı dolanıyor? Tamam. Senin dediğin gibi olsun.
Dolanırsa onu bekleyeceğiz.
Asistan şu an koridorda.
Arkadan mı dolanıyor?
Evet, arkadan dolanıyor.
Tamam onu bekleyeceğiz.
Yo. Bakayım.
Tamam arkaya dolanıyor, onu bekleyeceğiz.
Karşıya gitti abi. Arkaya doğru gitmedi.
Yani gelecek o birazdan. Sen yine bak devam et.
Şu an bir güvenlik daha yukarı çıkıyor.
Asistan sigara mı içiyor, ne yapıyor?
Asistanı en son koridorda gördüm.
Hmm. Şu güvenlik gelsin de buraya onu da alalım. Sonra işimiz kolaylaşır. Bir güvenlik kalıyor galiba. Kaç güvenlik saydın?
Güvenlik şu an 3 tane var saydım.
İçeride mi?
Evet. Ya biri dışarıda da.
Dışarıdaki hariç değil mi?
Biri dışarıda.
İçeride iki tane mi var yani?
İçeride 2 tane var. Biri yukarıda. Diğerini göremiyorum. O da yukarıda galiba.
Yok oğlum o zaman aldık onu. Bu aldığımızı sayıyor musun?
Nasıl?
Hani bir tanesini şuraya gelirken öldürdük ya.
Gerçi doğru. O zaman 2 tane kaldı.
Tamam şu da gelsin. Bir tane kalıyor, işimiz kolay.
Dur bakayım. Bir tanesi aşağı indi.
Şunu bekleyeceğiz.
Drill mi koydun sen bir yere?
Hmm.
Şimdi bir güvenlik kasanın orada. Kasa demiş bir şeyde.
Tamam geliyor.
Resepsiyonda.
Buradaki geliyor. Gelsin bak.
Asistan dışarıda. Kapının önünde. Girişte hemen.
Of, biraz bekleyeceğiz.
Dışarıdaki güvenliği aldın mı?
Daha gelmedi.
Şimdi asistanla güvenlik yukarı çıkıyor gördüğüm kadarıyla.
Dolu.
Evet, ikisi de çıktı.
Tamam geliyor. Gelsin de bir alayım onu.
Onu al. Asistan yukarı çıkmadı. Güvenlik var sadece.
Bu gözükmüyor.
Arkadan geleni aldın mı?
Daha gelmedi. Oğlum gelmiyor lan.
Allah Allah.
Ama geri dönmüş. Ha tam buldum.
Okay, don't shoot.
Oğlum.
Aldın mı?
Pager yapıyorum şu an, bekle.
Tamam. Yukarıdaki güvenlik de aşağı iniyor.
Ama yukarıda dursun, alırım. İniyor mu?
İndi.
Bu polis burada durmaz. Biz bunu içeri alalım.
<clears throat> İyi fikir.
Şimdi bir tane güvenliğimiz kaldı. Hallederiz.
Bir tane güvenlik var. Asistan da yukarı çıkıyor şu an.
Tamam. İster.
Güvenlik de yukarıda.
Tamam. Şimdi asistan nerede?
Bekle.
Cam kenarındalar mı?
Şu an ikisi de koridorda, senin tam karşında oluyor.
Cam kenarında değilse sıkıntı yok.
Cam kenarında değil. Bakayım. Bir dakika, emin olayım da.
Şu an polis cam kenarında. Ha tamam.
Şu an cam kenarına gidiyor.
İnşallah odaya girmez.
Güvenlik de sana doğru geliyor. O da odaya girdi.
Odaya girdi yani.
Şu an ikisi de yan yana odalarda cam kenarından aşağı bakıyorlar. Bekle.
Tamam bekleyeceğim zaten.
Şimdi gir, güvenliği al.
Gelsin de bir. İnşallah dışarısı görmez, içerisi. Camdan görüyor musun onları?
Nasıl?
Onları görebiliyor musun şu an?
Şu an güvenlik çıkıyor. Asistan köşede bekliyor. Asistan da geliyor. Dikkat et.
Tamam. Aldım aldım.
Geliyorum.
İstersen gel. Dışarıya çaktırma da.
Tamam.
Stay put.
Hallettik. Cam kırma ha, tamam mı?
Tamam.
Alarm var. Hadi girelim.
Geldim.
Jammer'ı koy girelim.
Bir dakika. Jammer mı koyayım? Nereye koyayım?
Gel şuraya yere koy.
Yere.
Dur bekle, dışarıda kim var yok bakayım. Tamam koy hadi.
Haydi bismillah. Gir.
Down on the ground, everybody.
Dışarı sende, içeri bende,
On the ground, people.
Stay still.
tamam mı?
Don't even hump.
Stay down, people.
Down, all of you down. Down on your face, everybody.
Dışarıda sıkıntı yok.
Down.
Get down on your faces.
Stay down.
İp yetmezse vur.
Stay still.
In that dirt, Deuce. Everybody on your bellies.
Tamam.
A little prayer wouldn't hurt.
Tamam.
Be still.
Alarmı iptal ettim. Cam kırabilirsin.
Everybody don't move.
Cam kırabiliyor muyuz artık?
Eat that dirt.
İp yetmeyeni vur.
Sıkma abi, bağlıyorum ya. İp boşa gitti bak.
Eat that dirt.
Come along now. Come on.
Cam
Everybody stay put.
Come with
Down.
kenarındakileri camın
me.
All of you down.
önünden çekik.
Come along now.
Tamam.
Arka
Arkada biri fark etti, ne oluyor?
tam dolanıyorum.
Down on the ground. What I say, stay low.
Ablacım vuracağız, kusura
Oha
Down on your faces.
bakma.
nerede lan o?
Follow me. Come on. Down on your face, everybody.
Arkada abi kim fark etti?
Get down.
Çabuk çabuk ol.
On the ground. Don't you dare move.
Buradayım ben.
Bir kişi daha var.
On the ground, all of you, and don't move.
Buradayım da.
Follow me. Front leaning rest.
İki kişiyle harbiden zor oluyor abi ya.
İp yok.
And don't get ideas.
Let you go with all that innocent blood on your hands?
Come on.
Bir kişi daha var.
In that dirt, Deuce.
Tamam.
Tamam.
Follow me. Come on.
Body bag case right here.
Yat abisi. O kapının önünde var, onu da alayım.
Paketliyim bunlar. Çok adam öldürdük ya.
Follow me.
Sen içeriği boşaltmaya başla.
Get down. Down on the ground. Follow me. Follow me. Follow me. Everybody stay put.
Camların kilidini kırdın değil mi?
Alarmı kapattım evet.
Come on.
Hadi o zaman başlıyorum.
Sen başla. Ben bu dışarıyı iyice halledeyim de geliyor.
Kapının önünde sivil var, alıyorum.
Al.
Drop.
Alperen, bende ip yok. Çantada yok.
Bende de yok. Sık kafaya.
Ne yapacağız?
Ben çok öldürdüm. Biraz da sen sık.
Lan. Lan arkada biri var. Koş.
Tamam koş. Sakin.
Koş arkaya.
Tamam dur geliyor.
Eat that dirt.
Bir kişi daha var.
Tamam o da tamam. Musti katliam yaptık lan.
Be cool.
Yapacak bir şey yok.
They'll hear it and get suspicious.
That's the stuff. Get it to the van.
Sivil kalmadı dışarıda.
Alperen hırsını camlardan mı alıyorsun abi?
Kapıya dolanasım gelmedi. Kapıyı kırdım. Yani camı kırdım geçtim.
Adamdaki üşengeçliğe bak ya. Şimdi bak dışarıdaki sivillere uyanık ol.
Keep track, guy.
Sivil kalmadı zaten.
Orayı sen al.
Şurayı da açak da.
Cool.
Kanka yukarıda kasa var mı? Baksana bir.
Bakıyorum al alaları. Kasa yok.
Stay down, everybody. Be chill.
İyi ya, hallettik.
Aynen. İki kişi temiz yaptık ya. <clears throat> Bunları aldım.
Kasa bozuldu. Ben ona gideyim ya, dur.
Efendim?
Tamam belki geliyor.
ATM'leri soysana sen.
Şey yok ki. Testere falan yok.
Ne yok?
Yani Jammer yok, testere. Bakayım bir elle açılıyor mu diye.
Ha. Bizim elemanlar vardı ya, yapıyordu onlar.
Onlar da olsa
Aynen, onlar da olsa çok fena para kaldırırız.
belki girerler. Bir tane daha çekelim.
Be quiet and don't move. In that dirt, Deuce. Everybody stay put.
Elle açılmıyor ATM'ler.
Abi ne kadar çok para var. Soy soy bitmiyor lan.
Bak buralarda unutuyorsun. Kalıyor bak.
Stay low and quiet.
Tamam onları da sen al işte, Allah Allah.
Eat that dirt.
Burada büyük paralar oynuyorum ben Alperen.
Just relax, stay put. What I say, stay low.
Paradan gözüm dönmüş durumda.
Stay where you are.
<clears throat>
Sen şimdi bir yerde 7000 lira görsen almaz mısın?
Everybody stay down.
Alırım yani. Para oğlum beleş.
Kasaları da al.
Bizim fakirliğimiz değişmez, o ayrı mesele. Oyundayız şu an. Kaldı mı bir şey?
Kaldı arkada.
I don't want to mess, so don't move.
Şimdi iyice bak. Mal kalmasın. Drill bozuldu bir, onu hallet gel istersen. Ben de taşıyayım.
Efendim?
Ya da ben mi gideyim? Drill bozuldu da.
Nereye? Dilim bozuldu.
Tamam, yapıyorum.
Great, keep them coming.
56 saniyesi kalmış. O zaman da taşırız, tamam.
Çok az bir şey çıkacak gibi geliyor bana ya.
Ben madalyon falan, fotoğraf falan çıkmasından korkuyorum bu kasadan.
Neyden?
Kasadan madalyon, fotoğraf falan çıkıyor bazen.
At buraya. Oğlum hiç mi ekmek yemiyorsun lan? Uzağa at biraz.
Adam bu kadar atıyor. Al.
<clears throat> Abi kaç çanta var ya?
Those are all the bags we need. But you guys know the drill. If you want more, stay and get more.
Drill bitti mi?
Bitmiştir. Bakayım. Öf.
Ne çıktı?
Sağlam para çıktı. Gani gani.
Ne kadar?
Fiyat olarak değil. Sırtımdaki çantada hepsi. Koşulmuyor bak çantayla. Yani o düşün.
<laughs>
Bitti mi?
Sanırım bitti.
20 dakikada hallettik.
Reminds me of that last gig, only sexier.
Aynen.
Bakalım ne kadar gelecek.
That's how the pros do it. Awesome work, gentlemen.
Efendim?
Ne kadar gelecek acaba? Diyor.
Aynen. Bir bakalım.
1 milyonu geçti.
267. Ben 47 oldum galiba. Olurum yani.
66 oldum.
Bana da 47 buçuk. Hangisini seçsem lan? En solu seçiyorum. Maske çıksın. Hadi ya.
Bana susturucu geldi.
Susturucu mu? Tamam, bu videoyu da bitirelim mi burada?
Bitirelim hadi.
Tamam arkadaşlar, biz oynarken eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Seriye devam edeceğiz.
İyi seyirler.
Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Alperen, diyeceğim bir şey var mı?
İyi seyirler. Keyifli oyunlar. Başka bir şey.
Hadi iyi akşamlar. Akşam.